Arkadaşlar, hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar yeni hesabımdayım gördüğünüz gibi. Bugün size hesabınızın çalınmaması için neler yapmanız gerektiğini göstereceğim arkadaşlar. Bu arada bu artık Esma ile ortak kullandığımız hesap arkadaşlar. Bu hesap artık benim oldu. Bugün sizlere hesabınızın çalınmaması için neler yapmanızı göstereceğim arkadaşlar. Ama öncesinde birkaç maç atacağım arkadaşlar hesaplaşma ile. Byron'la. <clears throat> Hesabınızın çalmaması için size birkaç bilgi vereceğim. Öncelikle ama bir iki hesaplaşma atayım. Ya git ya. Buraya da gelsin. Zaten onu kırana kadar ben bunu alırım. Ya bu sefer de pen var işte. Öncelikle birkaç maç atacağım. Ondan sonra da size birkaç basit bilgi vereceğim arkadaşlar. Oha. Oha, ne oldu orada? Neyse. <clears throat> Ben fazla yaklaşmayayım çünkü o Edgar üstüme atlayabilir. <clears throat> Edgar ölsün. Yaklaşacağım oralara doğru. Burada şişeli var Allah. Neyse. Eğer bu dediklerimi harfine yaparsanız arkadaşlar hesabınız asla çalınmaz. Bu arada Edgar üstüme atlayacak diye korkuyorum. Ben yaklaşamıyorum oraya. Oha, altı yükünü ağrı buldun. Bana gelme, ne olur bana gelme, ne olur bana gelme ya. Ne arkadaş olalım. Ya. Ya bir sokacağım ama. Ya böyle iş olmaz ya. Neyse. Bir kere daha atacağım arkadaşlar. Abi meteor sürekli benim üstüme şey yaptı. Hadi git. Ne Fenerbahçe. Ben Beşiktaşlıyım bu arada arkadaşlar. Hangi yorum takımı tutuyorsanız onu yazmayı, ama Fenerbahçe'yi de seviyorum yani. Ne olur git ya, ne olur. Bak Fenerbahçe'sin diye. Abi kasıyor internet ya. Şu son elde atayım arkadaşlar, size ne yapmanız gerektiğini göstereceğim.
Arkadaşlar bu arada karakter çıkarma taktiklerinin hiçbirine kanmayın. Özel o içerik ücretsiz kodlarına da hiçbirine inanmayın arkadaşlar. Taş, ücretsiz taş elmas alma hilesidir. Yok bilmem Brawl Pass alma hilesidir. Hiçbirine kanmayın arkadaşlar. Hepsi yalan. Allah aşkına bize bugüne kadar bir taş vermemiş Supercell koskocaman Brawl Pass mı verecek? Şunların kavgasına dahil olacağım. Üf, Dynamike Mortis'i öldürdü lan. Vallahi helal olsun Dynamike Pro'su adam. Öldürmüyor. Her şeyi öldürecek onu. Aynen öldü. <clears throat> Şurada bir yerden üstüme El Primo, Bull veya Edgar uçacak diye çok korkuyorum arkadaşlar. Byron zaten otur. Ananı ya. Shelly, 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 Shelly. Attığım ultimi ölecek mi? Ölmedi. Burada arkadaşlar rüzgar esiyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar maçımız attı. Şimdi size neler yapmanızı göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle kimseye Gmail vermeyin arkadaşlar. Tamam mı? Ben size Gmail'imi göstermeyeceğim zaten. Asla kimseye Gmail vermeyin. Ben vermiyorum zaten. Taş alma, biri size taş alacaksa arkadaşlar asla ama asla vermeyin. Mesela Lazali'ye verin mesela. YBJ'ye verin. Onlar çok güvenilir insanlar. Hatta Lazali'ye kesinlikle güvenebilirsiniz arkadaşlar. Lazali çok temiz kalpli bir insan. Dürüst bir insan arkadaşlar. O asla size yan etki yapmaz. Lazali'ye verebilirsiniz. Veya başka YBJ'ye verin arkadaşlar. Bunların dışında da başka kimseye önermiyorum. Mesela arkadaşlar Gmail kullanabilirsiniz. Yok mail yerine mesela. Yok mail kullanmayın asla. Asla asla yok mail kullanmayın. <clears throat> Bu arada kanalıma abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bunu söylemeyi unuttum. Asla ama asla yok mail kullanmayın. <clears throat> Bu arada birine Gmail verdiyseniz vermeyin arkadaşlar. Eğer yanlışlıkla verdim derseniz doğrulama kodunu asla vermeyin arkadaşlar. Doğrulama kodunu asla ama asla vermeyin. Bu arada ekran kapanıyor arkadaşlar, kusura bakmayın. Doğrulama kodunu kimseye vermeyin arkadaşlar. Eğer yanlışlıkla Gmail'inizi verdiyseniz. <clears throat> Video da kısa olmuş. Diyeceklerim bitti ama video çok kısa olmuş. O yüzden ben birkaç maç atacağım arkadaşlar. Şimdi dur lan. <clears throat> Değil artık.
Bu dediklerimi harfiyle yapın arkadaşlar. Kimse Gmail'inizi, yok mailinizi, hatta yok mail kullanmayın. Gmail'inizi kimseye vermeyin. Hatta Brawl Stars şeyinizi çalmakla kalmazlar. Belki Instagram'ınız varsa onu da çalabilirler. Yani bu devirde pek dürüst insan yok. O yüzden yani. Sprout. Git bak, başlayacağım. Hay senin ben var ya. Görünce musallat oluyor bunlar. Bunlara görünmeyin ya. Bu arada arkadaşlar, yorumlara pek şey yazmayın böyle. Noob'sun falan yazmayın. Dediğim harfiyle yapın arkadaşlar. Asla ama asla Gmail'inizi vermeyin. Yok mail kullanmayın. Asla ama asla yapmayın arkadaşlar. Bu Bo beni öldürür mü? Neyse, siz de kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Burada Poco saklanıyorum sandı ama sanırım VK mı? Değil. Liglerimin hepsini yakmak zorundasınız. Çünkü yoksa hesabınızı çalabilirler arkadaşlar. Bu arada bir hesap çekilişimiz var arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız aradan bir kişiye bir kendi hesabımı verdim arkadaşlar. Sancaktar 31. O hesabı içinizden birilerine vereceğim arkadaşlar. İyi bir karakter çıkartıp çekilişe vereceğim o hesabı. 6000 kupa falan yapıp bayağı bir kupasını kasıp o hesabı çekilişe vereceğim arkadaşlar. Bu arada 50 abone de Among Us videosu atacağım. Bu arada biz zaten çok zor ilerleriz arkadaşlar bu şekilde. Zaten <clears throat> hiç kimse kanalımı izlemiyor. Kim ölecek? Kim ölecek? Edgar git. Gel. Bu ananı ya. Trolleyecektim, size uçuracaktım profili ama şeyle. Trambolinle. Neyse arkadaşlar, videonun burada sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atabilirsiniz arkadaşlar. Hepinize hoşçakalın ve bay bay. Basamadım lan.